Herkese merhabalar arkadaşlar. Zeynep'in Renkli Lifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir çalışmayla karşınızdayım. Kenar e, süsü yapacağız arkadaşlar. Battaniye kenar oyamızı göstereceğim. Daha öncesinde bu modeli hem motif olarak anlattım. Daha sonrasında birleştirme ve şu anda da inşallah burada görmüş olduğunuz bu kenar oyasını, yapımını e, göstereceğim sizler için. Oldukça da güzel bir model oldu. Bebek battaniyelerinde, yastıklarda, çanta yapımında birçok alanda kullanabileceğiniz güzel popcorn papatyalı bir model. Ben bugün kenar yapımını sizlere tüm aşamalarını, tüm püf noktalarını dilim döndüğünce anlatacağım inşallah. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, abone olmak ücretsiz, çok memnun olurum. Beni desteklemiş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızla da cesaretlendirirseniz çok sevinirim. Sizleri bir de Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabıma da davet ediyorum. Orada da buluşalım inşallah. Oradan da bana tüm sorularınızı mesaj yoluyla iletebilir ve diğer çalışmalarımı da oradan görebilirsiniz. Bugün bu battaniye yapımında anlatmış olduğum battaniyemde kullandığım ipi de hemen size şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Antibakteriyel bebe yünü arkadaşlar. Tüm markalarda kullanabilirsiniz. E, tercih size kalmış. Koton ipliklerle de yapabilirsiniz. O da güzel olur. E, benim tığımsa bu arkadaşlar. Tığ numaram da iki buçuk milimetre. Evet, dilerseniz sözü fazla uzatmadan bu güzel battaniyemizin kenar oyasına geçelim. Ben e, link olarak açıklamaya da hem motif yapımını hem battaniye motiflerini birleştirmeyi hem de bu kenar oyasını e, yorum kısmında link olarak sizlere koyacağım inşallah. Oradan da tıklayabilir, ulaşabilirsiniz. Oynatma listeme de ekleyeceğim battaniye modeli diye, oradan da hepsine tek seferde kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, motifimizi e, kurmak için hemen şu köşeden, köşe noktalarımızdan olan şu kısımdan ipimizi sabitlersek modelimiz denk gelecektir. Hemen şu kısma ipimi sabitliyorum. Buradan sıkıştıralım, açılma yapmasın. İki tane zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum ve bir ilerisindeki yuvaya geçiyorum. İki kere de çıkarttım, trabzanımı yaptım. Şimdi yine bu üstüne üç tane zincir çektim. üç tane zincir çektikten sonra şurada bir yuva boşluğumuz oluşuyor. Hemen zincirimizin dibinde şu kısımda buraya battım. iki tane ilmeğim oldu ve kapattım. Üstüne aldım. Aynı yuvaya bir, iki kere de çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. üç zincir çektim. Yine aynı yere, şu kısma geldim, kapattım. Üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya. Üçüncü kez yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Yine buradaki ilmeğe battım, kapattım. Üstüne aldım. üç tane oldu şu kısım. Üstüne aldım. Yine aynı yuvaya batıyorum. bir, iki kere de çıkarttım ve artık bir ileriye geçebilirim. Bu kısma geliyorum ve kapattım. Şöyle tutayım. Burada üç tane başlarına battık arkadaşlar. Burada sabitledik. iki zincirle buraya geldik ve buraya üç tane yuva yaptık. Bu kısma geçtik. Şimdi diğerini nasıl yapacağız? Diğerini yapmak için de bir, iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum. Bir ilerisindeki yuvaya geçişimi yaptım. Yine çıkarttım. Evet. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bu ilmeğime battım. Üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç zincir. Bu şekilde kapattım. Üstüne alıyorum. Aynı yuvaya iki kere de çıkarttım trabzan. Üstüne üç zincirimi çekiyorum ve buradaki ilmeğe sabitliyorum zincirlerimi. üç tane olduktan sonra üstüne alıyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. bir, iki kere de çıkartıyorum ve bir sonraki kutuya, şu ara yuvaya geçişimi yapıyorum. Bu şekilde. Evet. iki tane oldu. Hemen bir tane daha yapalım. iki zincir, bir ileriye, bir, iki, üç, kapattım. Buradaki iki motif arasındaki geçişi de göstermek istiyorum. Şimdi yine üstüne aldım. İkinci defa aynı yuvaya yaptım. bir, iki, üç zincir. Yine aynı üstüne aldım. Aynı yuvaya tekrar. Üstüne bir, iki, üç zincir. Şu kısma battım. Kapattım. Evet, topladım. Bitirdim. Artık üç tane oldu ve bitti. Şimdi üstüne alıyorum ama yine aynı yuvaya batıyorum. Çıkartıyorum.
Bu şekilde çıktıktan sonra bir diğerine geçiş yapıyorum. Şimdi burada iki tane ilmeğimizin birleşmiş olduğu nokta var. Burada ne yapacağız? Burada da yine aynı burada yaptığım gibi çıkarttım. Üstüne almadan bu ara noktaya iki, iki ilmeğin birleşim noktasına geliyorum. Buraya sabitliyorum. Sabitlememi yaptım. Şöyle tutayım. Evet. Bu şekilde oldu. Şimdi burada bir, iki zincir çekiyorum. Üstüne alıyorum ve diğer ilmeğimin şu noktasına geçiş yapıyorum. Şöyle tutuyorum şurada yakından görmeniz için ve bu kısma geçiş yaptım. Artık ilk ilmeğim, pardon ilk motifim bitti. Diğerine başlıyorum. Şöyle, şimdi buraya geçtim. Bu ara geçişlerimiz de motiflerdeki bu şekilde olmalı. Yine buraya üç kere dolduruyoruz. üç zincir çekiyoruz. Kapattım. Üçüncü defa yapıyorum. Bunu da yapalım. Evet, üstüne alıyorum. Dördüncü defa boş olarak çıkıyorum ve bir ilerisine sabitliyorum. Evet, bu şekilde. Şuraya kadar yapalım. Köşe noktasının geçişini de göstermek istiyorum. Bu şekilde tüm kenarı devam edeceğiz. Köşeye geldiğimizde şu kısımda tekrar buluşalım. Videomuz fazla uzamasın. O kısmı da detaylarını göstermek isterim. Evet, ben bu kısma kadar yaptım. Şimdi şu köşedeki dönüş kısmını da göstermek istiyorum. E, motifimiz buraya denk geldi arkadaşlar. Şuraya hemen geliyoruz ve burada sabitlemeyi yapıyoruz. E, burada biraz geçiş yapmamız gerekiyor. O yüzden bir tane şu şekilde çıkartıyorum ilmeğimi, kaydırıyorum. Bu araya yapmamız gerekiyor. Bir, iki tane de zincir çekiyorum. Şimdi üstüne alıyorum. Bu kısma bir, iki kere de çıkarttım, trabzan yapıyorum. Yine üç zincir çektim. İlk buradaki ilmeğime battım ve kapattım. Hemen bir tane daha yapalım. Yine aynı yuvaya bir, iki kere de çıkarttım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bu kısma geliyorum. Dibine.
Evet, ikisini bir topladım. Yine üstüne aldım. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Üçüncü olacak. bir, iki, üç zincir. Yine tepesine battım. Şimdi burada bir, iki, üç oldu. Üstüne aldım. Yine aynı yuvaya tekrar battım. bir, iki, üç zincir. Burası geçiş olduğu için burayı biraz daha fazla doldurmamız gerekiyor. Yine aynı yere battım. dört oldu. bir, iki, üç, dört. Tekrar üstüne aldım. Aynı yuvaya battım. bir, iki, üç. Evet, şimdi beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şöyle tutayım. beşinci de burada. Şimdi üstüne alıyorum. Yine aynı yuvaya batıyorum. Çıkarttım. Şöyle tutayım, sayalım. Evet. bir, iki, üç, dört, beş oldu. beş olduktan sonra yine buraya battım. Artık diğer tarafa geçiş yapacağım. Onun için de hemen şuradaki yuvaya batıyorum. Topladım. bir, iki. Şimdi üstüne aldım. Bir ilerisine tekrar geçiş yaptım. bir, iki, üç. Topladım. Aynı yuvaya bir, iki, üç zincir. Evet. Üçüncü defa yapıyorum. bir, iki, üç. Buraya battım. Üstüne aldım. Dördüncü defa battım. Ama üstüne buradaki yaptığımız işlemi yapmadan karşıya geçtim ve sabitledim. bir, iki zincir çekip yine bir ilerisine doğru ilerlemeye geçiş yapacağım. Burada olduğu gibi. Köşe noktamız da bu şekilde arkadaşlar. Yine aynen devam edeceğiz buradaki gibi. Bu köşelerde beş tane yaptık. Buralara üçer tane battık. Evet, bu şekilde tam tur buraya kadar gelelim. Burada yine tekrar burada yaptığımız gibi beşli yapacağız. İlerleyeceğiz, geleceğiz. Burada yine beşli. Bu kısma kadar geleceğiz. Sonra yine burada beşli ve şurada birleştirmeye geçeceğiz. Ee, videomuz fazla uzamasın. Ben bu şekilde tam tur dönüp sizlere yine bitmiş halini de göstermek istiyorum. Ee, çok güzel bir kenar oyamız olacak inşallah. Evet, bunu bütün battaniyelerinizde farklı modellerde de kullanabilirsiniz. Evet, ben bitireyim, tekrar buluşalım.
Evet, ben sonuna kadar geldim, yaptım. Bu şekilde döndüm. Tam tur, bütün e, battaniye yaptıysanız bütün turları yaptıktan sonra köşeleri en son bitirmemizi de şu şekilde göstereyim. Dediğim gibi bu e, battaniye kenar örgüsünü, kenarını her tür örgüde, şu şuraya da geldik, battık ve bitirdik. Her tür örgüde kenar olarak kullanabilirsiniz. Farklı alanlarda da kullanabilirsiniz. Şimdi burada ipimizi keselim. Burada ipimizi arkadan yok ederiz arkadaşlar, kapatırız. Şu şekilde ben size dilerseniz şöyle göstereyim. Oldukça güzel oldu. Şöyle tutalım. Evet, oyamız yapıldı, kenar oyası. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dokusu da çok güzel. Kullandığım iplerin ışıl ışıl, çok parlak ve güzel bir ip. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Abone olmak ücretsiz. Sizleri Zeynep'in Renkli Lifleri Instagram hesabıma da davet ediyorum. Orada da buluşalım inşallah. Yeni videolarda yeni e, işlerle karşınızda olmaya inşallah devam edeceğim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.